Herkese merhaba arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi dört için tarih videolarımız son hızla devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Köktürkler ve Uygurlara bakacağız. Bir önceki videoda ne yapmıştınız hocam? Yeni keşfettim sizi diyenler için tarih nedir müfredatla başladık. İnsanlığın ilk dönemlerine baktık. Ee, ilk Türk devletlerini, ilk çağ uygarlıklarına devam ettik. İlk Türk devletlerini bir önceki derste anlattık. Kalan kısımda Köktürkler ve Uygurlarla artık Türk dünyasında yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Hem T Y T hem A Y T düzeyinde fazlasıyla yeterlidir arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M'nin soru havuzu vardır. O soru, soru havuzundan sorular seçer ve her sene sorduğu soru tipleri aynıdır. Yani müfredatı, tarihi baştan sona öğrenmektense Y K S odaklı gitmek çok daha avantajlı bu sınav döneminde sizler için söylüyorum. Müfredata birden başladık, tarih nedirle başladık. En son kısma kadar gideceğiz. Hem T Y T hem A Y T için fazlasıyla yeterli. Derse başlamadan önce abone olmadıysan ücretsiz abone ol ki dersleri günü gününe takip et. Haydi bakalım Köktürklerle başlayacağız. Karıştırılan bir yer. Birinci Köktürk, ikinci Köktürk. Hocam buralar hep böyle karışıyor. Artık karıştırmayacaksın. Farkı sana öğreteceğim. Mantığıyla öğreteceğim. Kafanda oturtacaksın. Sınavda karşına gelirse artı bir neti cebine koyacaksın. Şimdi birinci Köktürk Devleti dediğimiz zaman birinci Köktürk Devleti kurulan bir devlet var. Bak bir şey kurulması gerekiyor. Yani Bumin Kağan, bak ezberleyeceksin bunu, başka çaren yok. Bu nasıl kalem? Evet şöyle attık yıldızı. Bumin Kağan önderliğinde tarihte ilk kez Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Yani Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Aman dikkat. Yani Türk adı, bak Türk kelimesi kullanıldığı için Köktürkler hepimizin bildiği gibi Bumin Kağan önderliğinde, bak kimin önderliğinde? Bumin Kağan önderliğinde tarihte ilk kez Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti. Yani Türk adıyla kurulan, aman dikkat, ilk Türk devleti olduğunu unutma. Ötüken başkent, Ötüken'e toprak ana diyorlar. Ötüken başkent. İkili teşkilat geleneği vardır. Hocam nedir bu? Doğu Batı. Ya bundan üç sene önceki sınavda ikili teşkilat geleneği vardır diye bir soru sordu. Cevap Köktürk'tü arkadaşlar. Yani bazen bu kadar da kolay gelebiliyor. Sen ne kadar ayrıntı çalışırsan çalış, sınavdan sonra belki şu cümleyi kullanacaksın. Hocam o kadar çok müfredata çalıştık ki çıkan yerleri gördünüz mü? Edebiyatta da tarihte de özellikle bunlar geçerli oluyor. E, maalesef bu şekilde. O yüzden sen Y K S odaklı çalışman yeterli olacak. Şimdi ülkenin doğusu Bumin Kağan'da, yani kurucuda, batının idaresi kardeşi İstemi Yapgu'ya verildi. Yani Bumin Kağan tarafından verildi. Şimdi burada yıldızı nereye attık? Buraya attık. Bumin Kağan önderliğinde ezberlemekten başka çare yok. Köktürklerin kurucusu Bumin Kağan. Tekrar et benimle beraber, Köktürklerin kurucusu Bumin Kağan. Tarihte ilk kez Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti. Yani Türk adıyla kurulduğu için ilk Türk devleti diyoruz. Aman dikkat. En parlak dönemlerini Mukan Kağan zamanında yaşayacaklar. Bilelim bunu da. İpek yoluna hakimiyet için Sassani ile işbirliği yapıp Akhunları yendiler. Akhunlar tehlikelerinden kurtulmak için. Zamanla Bizans'la da anlaştılar. Asya'nın en güçlü devleti olacaklar Köktürkler.
Tapokan Budizmi kabul etti. Arkadaşlar bu dört sene önce yanlış hatırlamıyorsam veya beş sene de olabilir. Direkt soru olarak geldi. Budizm kimin döneminde? Tapokan dönemindeydi cevap. Ancak halkıyla bu dini kabul ettiği için arası açılacak arkadaşlar. Zamanla da taht kavgaları, Çin entrikaları gibi sebeplerden de ikiye ayrılacak birinci Köktürk Devleti. Şimdi özellikle Çin entrikaları bu konuda önemli olacak. Bak birinci Köktürk'ü kafanda oturtmak istiyorsan Bumin Kağan diyeceksin. Bumin Kağan'ın kurucu olduğunu bilirsen Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti, bak Türk adı geçiyor. Zaten çok basit, bu hepinizin bildiği bir şey. Bumin Kağan ezberlediysen kurucuyu bildim. Bak tekrar ediyorum. Bumin Kağan. Hocam niye bu kadar üstünde duruyorsunuz? Çıkabilir çünkü. Ötüken başkent, bunda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. İkili teşkilat doğu batı, bunda bir sıkıntı yok. Ülkenin doğusu Bumin Kağan'da, batısı İstemi Yapgut'ta bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ee, onun dışında bir de Tapokan'ın Budizmi kabul ettiğini bilelim. Birinci Köktürk Devleti'nin sınav odaklı, Y K S odaklı hallettik. İçin rahat olsun. Geçtim ikinci Köktürk Devleti'ne. Bak birinci Köktürk'ten sonra Çin esaretinden kurtulmak isteyen Köktürkler birçok kez ayaklanacak. E ne yapacaklar? Birinci Köktürk bittikten sonra artık Çin entrikaları ve Çin'in himayesine girmeye başladılar. E, ayaklanmalar başlıyor. Çünkü Türk'ün zaten kökeninde ayaklanma var. Biliyorsun bağımsızlık mücadelesi var. Bu da ikinci Köktürk'ün kurulması. Bak ikinci Köktürk'ün nasıl kurulduğunu, mantığını anlamış oldun artık. Bu ayaklanmanın en büyüğü Çin sarayını basan Kürşat ayaklanması. Attım yıldızı. Müfredatta üstünde çok duruluyor ama daha soru gelmedi. Mutlaka gelebilir. En, e, Türk tarihindeki ilk bağımsızlık mücadelesidir. Sos ikide direkt bilgi sorusu olarak gelebilir. Diğer taraflarda yorumlayacak düzeyde bilmemiz gerekiyor. Daha sonra Nişufu önderliğinde Milli İstiklal ayaklanmaları da olacak. Buradaki önemli nokta Kürşat ayaklanması. Bak bu ayaklanmadan sonra Kutluk Kağan önderliğinde at yıldızı, Kutluk Kağan önderliğinde ikinci Köktürk, yani Kutluklar kurulacak. Kutluk Kağan kurulucusu. Şimdi birinci Köktürk kurucusunun Bumin Kağan olduğunu ezberleyeceksin bu videomda. Bu videoyu bitirdikten sonra birinci Köktürk dediğin zaman Bumin Kağan'ı söyleyeceksin bana kurucu olarak. İkinci Köktürk Devleti dediğim zaman da Kutluk Kağan hocam. Çünkü bunlara Kutluklar da deniyor. Kutluk Kağan'ı bileceksin. Ayırt etmek istiyorsan bu farklar tamamdır. Kutluk Kağan'a İlteriş, yani devleti toplayan ünvanı verildi. Attım yıldızı. Yıldızı atamıyorum artık. Kalemde büyük bir sıkıntı oldu. Evet şöyle yapalım. Kutluk Kağan'a İlteriş, devleti toplayan ünvanı verildi. Bak Köktürk'ten sonra ikinci Köktürk'ü kuruyor ya. O yüzden devleti toplayan deniyor. İlteriş lakabı kime verildi? Kutluk Kağan'a. Parayı değişim aracı olarak kullanan ilk Türk devleti Orhun Abideleri. E, hepimizin bildiği Orhun Abideleri bu dönemde. Vezir Tonyukuk bu dönemde çok önemli biliyorsunuz. Hepiniz duydunuz. Soru potansiyeli tabii ki de var. Apatarkan çok önemli. At yıldızı Apatarkan ve Türklerin Bismarck'ı denir. Şu Apatarkan özellikle önemli. Vezir Tonyukuk. Budizmi kabul edeni soran her türlü bunu da bir gün gelecek soracak. Bunu demek istiyorum.
Kapgan Kağan Türk boylarını hakimiyeti altına aldı. Zamanla gene aynı sebeplerden taht kavgaları ve Çin entrikalarından dolayı da Köktürk Devleti son bulacak. Gördünüz mü? Birinci Köktürk kuruluyor Bumin Kağan önderliğinde. İkili teşkilat, Ötüken başkent, e, zamanla Bizans'la Sasaniler işbirliği yapıp oradaki tehlike olan Akunları yeniyor vesaire vesaire. İşte şu bağlantıyı öğrenelim. Tapokan'ın Budizmi kabul ettiğini, ancak halkıyla arası açıldığını. Bak neden bir yok olduğunu da bilelim. Çin entrikaları, taht kavgaları. İşte bu sebeplerden sonra da ikinci Köktürk kuruluyor. Bu da Kutluk Kağan önderliğinde kuruluyor. İlteriş devleti toplayan unvanı veriliyor. Apatarkan bu dönemde, yani Vezir Tonyukuk bu dönemde Türklerin Bismarck'ı da denir vesaire vesaire. Bir de Kürşat ayaklanması çok önemli. Bak Köktürklerle ilgili soru gelirse benim öğrencim artık artı neti cebine koydu. Hiçbir sıkıntı yok. Şunlar dışında da Köktürklerden soru gelmez, için rahat olsun. Evet, geçtik Uygurlara. Bak çok güzel de bir kısa bir tekrar yazmışız el yazısıyla. Onu da bu derste birlikte yapacağız. Köktürkleri bitirdikten sonra Uygurlara geçiyoruz. Kurucu Kutluk Bilge Kül Kağan. Attık e, başlığımızı. Kutluk Bilge Kül Kağan. Uygurlar, Uygurlar. Merkez Karabalasagun, unutma. Merkezi mutlaka bil, soru olarak gelebilir. En parlak dönemleri Mayançur zamanı. Bak önemli olan şu ikisi. Şundan sonra geleceğini düşünmem ama şu ikisini mutlaka bil. Daha sonra yerine Bögü Kağan geçiyor. Bu dönemde Maniheizm dini kabul edilecek Uygurlar zamanında. Maniheizm dini kabul edildikten sonra e, gene halk birazcık böyle istemeyecek ama mecburen işte Uygurlar yayılacağı için e, bu din de kabul edilecek. Sulama kanalları Uygurlar döneminde tarım yapılmaya başlanacak. Bu sayede yerleşik yaşama geçildiği çok önemli Uygurlarda. Sulama kanalları açıldı ve tarım yapılmaya başlandığı için de yerleşik yaşama geçiliyor. Tapınak ve saraylar yapıldı. Şehirler kuruldu. Şehirlere balık bilmen gerekiyor. Balık denir arkadaşlar. Çin'den harf hareketli matbaa getirildi. Türk tarihinde ilk defa kütüphaneler Uygurlar döneminde kuruldu. Orta oyunu bulundu. Bu sayede Türk tiyatrosunun temeli atıldı. Çav adında kağıt para. Arkadaşlar şunları sormazlar. Şunlar anca e, dört beş tane seçeneğin altında olabilir ama şu bir seçenek olarak sorulabilir. Çav adında kağıt para kullandılar. Faizle borç verildi ve bankacılığın temelleri de Uygurlarda atıldı. Hocam Uygurlardan soru geldi, şunlar dışında geldi diyemeyeceksin. Bunlar dışında soru gelmez. Türk işlere bakalım. En bilinen hükümdarı Baga Tarkan. Kendi adına para bastıran ilk hükümdar da Baga Tarkan'dır. Türk işlerle ilgili bunu bilelim yeter. İlk Türk devletlerini bir önceki dersimiz ve Köktürkler ve Uygurlar yani bu derste beraber bitirmiş olduk. Çok güzel bir e, ilk Türk devletleri yani Türk dünyası e, oynatma listesi oldu. Yani ders videosunun içerisinde mutlaka tekrarlarını yap. Şimdi kısa bir tekrar yapalım mı? Bugüne kadarki anlattığımız konulardan, yani birinci oynatma listesinden itibaren Üstünde durdum çünkü soru potansiyelinin alev alev her yerinin yıldız olduğu, o zilimizin çaldığı yerler olduğunu bilmelisin. Şimdi tasnif, yani tarih biliminin araştırma yöntemlerinde neydi? Bir sana bırakıyorum. Benimle beraber tekrar et. Tasnif, hiçbir şey aklına gelmiyorsa şu F'den gelecekti değil mi? Sınıflandırma. Yazıyorum buraya. Sınıflandırma. Evet, bunu hallettik. Tenkit. Gene araştırma yöntemlerinden soru gelme potansiyelinin yüksek olduğu yerlerde neyle çıkartıyorduk bunu? T'lerle de çıkartabilirdin kodlamada ama sen bunu direkt bileceksin. Eleştiri. Olumlu veya olumsuz eleştiri aklına gelsin. E, kaynağı yeterli. Diğer kitaplarda nasıl anlatılıyor? Yani e, diğer ünlü e, bu konuda ünlü kişilerin, yani e, toparlayamadım, özür dilerim. Yani bu konuda bilgili kişilerin ne görüşlerde bu konuyla ilgili görüşler bildirilmiş? İşte o aşama. Ay yılı esaslı takvime bakalım. Haydi cevapla benimle beraber. Benden önce cevapla. Hicri takvim. Çok güzel. Paleografiye bakalım, yardımcı bilimlere. Tekrar et benimle beraber. Yazı bilimi gelsin aklına. Yazı gelecek. Yazıları inceleyecek. Sümerler'de şehir devleti. Haydi benimle beraber tekrar et. Site, unutma. Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka bileceksin. Ticaret kolonileri çağı, kolonileri çağı kime denir? Haydi bakalım. Senden aldım cevabı. Duydum. Asur dedim bana. Harikasın. Bilinen ilk yazılı anlaşma. Çok basit. Hepiniz doğru cevapladı. Kadeş dedim benimle beraber. Harikasın. Başkent Gordion. Haydi tekrar et benimle beraber. Frigler, harikasın. Devam bence. Hepiniz e, belki şurada birazcık biraz kafa karışıklığı ama onun dışında full bence. Afanesyova önemli demiştim. Haydi benimle beraber en eski, Orta Asya'daki en eski Türk kültür merkezi, unutma, ayırt edicidir. Bozkır'ın kuyumcuları. Haydi bakalım. İskitler. Bir diğer adı yazalım buraya. Sakalar, harikasın. Köktürklerin kurucusu. Bu derste işledik. Aman dikkat. Buminkan, harikasın. Bu da tamam. Apatarkan kime deniyordu? Haydi bakalım. Bu derste işledik. Vezir Tonyukuk, tekrar et benimle beraber. Vezir Tonyukuk, Apatarkan. Merkez Karabalasagun. Haydi demin işledik. Uygurlar. Güzel bir tekrar oldu bence. Çünkü önemli yerlerdi. Ee, böyle böyle arada sırada yaparız kısa tekrarlar. Arkadaşlar dersleri günü gününe takip etmek için abone olmayı, ücretsiz abone olmayı unutma. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İlk Türk Dünyası ile ilgili artık e, sona geldik. Bir de böyle medeniyetler yapacağız. Orayı da bitirdikten sonra artık yeni konumuza geçiş yapacağız. Kolaylıklar diyorum. Başarılar arkadaşlar.